Selam nasılsın? Umarım iyisindir. PTP kontenimin yeni bir bölümüne hoş geldin. Aa, şeyler değişmiş. Chestler değişmiş. Büyük bir ihtimalle yeni yıl geldiği için Mojang böyle bir şey yapmış. Güzel de olmuş. Başka bir şey var mı? Aa bak kafama da şey gelmiş. Şapka gelmiş kafam burada. İlginç. Güzel de olmuş. Şimdi öncelikle beğenmeyi unutmayın lütfen. Bak bu da böyle olmuş. Çok güzel. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdi biz bu bölümde ne yapalım? Ne yapacağız daha doğrusu? Ben biraz baktım. Öncelikle şu yaptığımız görevin loot chest'ini bir alalım. Bir açalım onu. Ve boş bir şey çıksın. Sonra moralimiz bozulsun. Gidelim bunu atalım şuraya bir yere. Şimdi şöyle bir problem var. Ben artık uçmak istiyorum. Ve gerçekten uçmak istiyorum. Ve bunun için bizim artık şu jetpack olayına girişmemiz lazım. Peki bu jetpack nasıl yapılıyor? Onu hiç bilmiyorum. Şöyle bir bakacağım. Böyle bir şey varmış. O bu ne be? Titanium Blade istiyor. Yani bana, bana diyor ki kardeşim Titanium'u üretmeye başladın da ha? Sana jetpack yapmam için bana Titanium vermen lazım diyor. Titanium için yalnız biraz sele ihtiyacım var benim. Bir sel yapayım ben. Sel, sel, sel. Şunun boş selinden istiyorum evet. Bundan şöyle bir 3-5 ne yok canmıyor Şöyle birazcık 3-5 tane sel yapacağım. Çünkü bu Industrial Equalizer'a bundan gerekiyor. Bunun alması için bir yer yapabilir miyim acaba? Şu yanından bilemedim. Neyse. Şunları bir alalım. Şu alüminyumuzu şurada. Şimdi buraya Boxy Dust atmamız lazım ki bu bize sel yapsın. Şöyle bak şu aslında fullledim. Yapıyor güzel güzel kardeşim. Oh mis. 16 tanesinden bayağı bir çıkarıyor ve enerji bitti. Aslında enerji bitmedi ama taşıma yolu kötü olduğu için bitti gibi gösteriyor. Biraz fullensin doldursun içinde. Tekrar attım. Bir daha yapsın. Şöyle. Bir daha yap. Birazcık titanium plate ihtiyacım var çünkü. Böyle bir problem var. Aslında şunu çıkarsam her şey daha güzel olabilir mi? Olamazmış. Devam. Ne oldu? Gerçekten enerji mi bitti ya? Yok enerji bitmemiş. Hala çekiyorsun. Bakayım şuraya bir. Yok enerji full. İletim yolu kötü. Yavaştan bir de şu şeye girmek lazım aslında. Thermal Expansion'ın redstone'ları var ya. Magma Crucible mu? Neydi o ya? Bir şey vardı onun. Onu yapmak lazım. Bak şunları da şuraya koyayım da. Şu ıı, selleri buraya koyuyorum. Alüminyumları artık alüminyum sıkıntımız olmuyor. Bak siz alüminyum elde edebiliyoruz. Şunları da şöyle yaptığımızda titanium elde ediyoruz. 5 tane titanium var. Başka titanyum benim burada. Iron Dust. Titanyum yok. Hocam tam yok mu gerçekten? Zinç falan var. Aa, zinç bulmuşken aslında şey de yapabiliriz. Ne, neydi ya o? Bu koyalım bakayım. Bu arkadaş baya baya bir yavaş yapacak bunu. Aslında çok da yavaş değil. İyi ya. Ha, bence iyi. iyi. Bir tane titanyumumuz oldu. Titanyum bende başka var mı? Bakmam lazım. Titanyum. 5 tane de burada varmış zaten. Güzel aslında. Bana kaç tane lazımdı? Ki hatırlamıyorum ya. Jet pack. Şunu yapması zor değil mi? Yok bunu yapması kolay. Coentable. Tamam o problem değil. Onu yaparız ama şunları yapması zor. Ve bu Enderium istiyor. Oo bu ne be? Iridium plate. Iridium plate zor bir şey değil. Iridium var elinde. Bu ne istiyor? Signalum plate. Hmm. Signalum nasıl yapıyorum peki? Signalum blade. Hmm. Tamam. Boşu boşuna yaptık. <laughs> bu işin özeti bu. Neden bu? Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Signalum yapmamız için bizim şeye ihtiyacımız var. Thermal expansion'ın e, bu şeyleri eritebilen, sıvıları eritebilen şeyler var ya. Dur bak göstereyim şimdi. Şuradan. Gösteremem daha kolay olacak anlatmamdan. Heh, şu bilenti için şuna yapmam lazım reston bu da bu magma crucible da oluyor aha şurada magma bul yapmamız lazım yapsak mı yani şunu da yapasım var açıkçası kaç tane istiyor bundan 16 tamam tier 2 yapmam lazım sadece şunları lazerde 3 tane var 3 tane istiyor bir tane daha lazer yapmam lazım yani bir de null fire yapmam lazım çok da zor değilmiş aslında bir şey yapalım vakite göre e, şeyi de yaparız jetpack'i yapmak istiyorum ben açıkçası termal şundan o magma bul yapalım magma crucible aha burada sadece şu eksik Bak işte onun içinde şurada şöyle bir sıkıntı var Molten steel steel, Molten steel Molten steel nasıl elde edebilirim lan Ya şeyden elde ederim de Ya illa termalden mi yapacağım yani İlk başta diyor ki termalden yapacağım Tamam onu yapalım ya Ben zaten şu şeylerden yapmak istiyordum ya Şunları 64'lük yapmak istiyordum ya Bunları 64'lüye çevireceğim bu arada Kesin çevirmem lazım Hatta çevir versem mi ki şimdi ama içlerinde sıvı var. Molten steel de şuraya, şuraya bir yere koyarız. Peki bende hiç var mı? Aslında bir tane var. onlar çevirmeden sadece şunla yapabilirim. 16 kova. Yani 16 tane steel alsam bana yeter aslında. Şunu eriteyim. Şu şeyin içine doldurayım. Ee, tankın içine doldurayım. Nereden doldurabilirim? Şuradan doldururum. Rahatlıkla bence. Peki ne var içinde? Hiçbir şey yok. Çok güzel. Erit bakalım bunları bir. Ben de orada bir şeye bakayım ya. Şu bizim krala bakayım neler yapmış. O bugüne bir şeyler getirmiş. Şunları almam lazım. Yoksa aktarım duruyor. Ben bu sürekli geldiği için ben bir de şuraya torç şeyi koyayım da onlar da oraya alsın ya. Sonra ben oradan alır yerine koyarım onları. Torç bitmiş bak burada. Yani torcu almaz. Alma gibi hani <laughs> konuşamadım. Torcu alma gibi bir seçenek olsa vallahi diyeceğim ya. Yani. Alma kardeşim torcu cidden. Bakalım belki yine takılmıştır. Abi ben takıldım ve takılmış. Takıldın mı lan? Aa iyi çalışıyor kral. Bak magmaya düşme de ne yapıyorsan yap ya. Magma yani çok sıkıntı. Magmaya düşme. İstediğini yapabilirsin. İstediğini yapmakta özürsün magmaya düşmeden. Elmas falan bulmadın mı lan hala? O kadar yaptık seni bir elmas bul artık. Gerçi elmas bulacak şeyi geçti. Yaşı geçti diyormuş değil Elmas bulacak bulması için şey yapması lazım ya. Bir tık daha aşağıda olsa daha iyi olur aslında ama. Ben riske atmak istemediğim için onu biraz bir tık yukarı kaldırdım. Normal 11'de kazıyor. 9'da falan kazması lazım elmasın daha çok çıkması için. 9 tane de hala 9 tane. Bir değişiklik yok yani. Başka da bulmamış. Lapis koymamışız lan buraya. Lapis hiç bulmadığı için tanınamamışız. Şu lapis üstüne şuraya Tamam şimdi oldu. Molden Steel erimiştir çok büyük bir ihtimal ihtimalle alalım artık onu. Evet elmiş. Elmiş değil erimiş. <laughs> onu bir alalım. Molten Steel dolmaya başladı. Mükemmel. Bak buraya ne koyacağız biliyor musun? Bak şunu bir kırsana. Ha şu. Liquid. Ha çıplak elle basmam lazım. Okey. Bak hemen hepsini taşıdı şu anda büyük ihtimal. Evet. Mükemmel bir şey bu ya. Çok seviyorum yani. Bundan sonra hatta şu aktarımlar var ya. Şuradaki aktarımları. Hız açısından biz bunu kullanmayalım. Yani buraya koyabilirim bence. Aynen böyle basar koyarım ben oraya. Artık bunun ama bu lazım olmaz. Otomatikleştirme konusunda sıkıntı yaşarım. O yüzden yapmayacağım. Büyük ihtimalle buraya gitti onlar. Boş bir şey oldu ama. <laughs> yapayım mı yapmayayım mı bölüm oldu ama. Neyse. Tamam onu ben ayarlarım ya. Daha sonra kullanırım ben onu bir yerlerde. O hoş bir şey. Dursun. Şimdi molten stili yaptık. Molten stili ee, nereye koyalım? Şuraya koyarsam tanımlanır o. Birbirine değdiği için. Şimdi molten stil neden gerekiyordu bana? Eee, magma crucible. Şunun için. Ve bunun için hardened. Oh, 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 oh bronz bana şuraya, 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 şuraya şu lazım. Ortaya casing yap bakalım. Güzel. Yapıyor. Carpenter'ı hızlandırabilirim aslında. Şuraya bir şey koyuyor mu ki acaba? Hiç bilmiyorum ki. Hızlandırabilirsem bayağı güzel olabilir ya. Her neyse. Bir şekilde halledilir. Güç durumumuz ne? Onu merak ediyorum ben. Bakalım bitki durumumuz yetişiyor mu? Doldurabiliyor mu? Bunlar çalışmıyor. Çalışmadığına göre demek ki burası dolu. Yok burası boş. Neresi boş? Hocam neden boş? Çünkü her taraf ip de olmuş. Şimdi buraya yapmamız gereken şey şu. Kesinlikle şu. Şimdi buradaki şeyler gitmiyor ya. Hani e ne der ona? Ya çok fazla işte şey gitmiş. Doğum gitmiş. Burada da kilitli olmadığı için hepsi ip olmuş. Bizim de gidiş yeri burası biliyorsunuz. O yüzden gitmemiş. Bunu kilitleyeceğiz abi. Bu kadar kilitleyeceğiz. Bunların yerleri belli olacak. O yüzden sıkıntı yaşamayacağız. Tamam güç olayı da okey. Değil mi? Tamam bunu yaptık. İlk adımımız okey. Titanium plate. Yani 4 tane titanium. Ben 8 tane yapacağım direkt. Çünkü 2'şer tane yapmayı düşünüyorum. Çünkü bir de onun aktarma olayını yapmamız lazım. Yoksa olmuyor hiçbir şekilde. Kompresörü direkt ezebiliyor musun? Tamam direkt ezebiliyoruz. Acaba ezmez mi? Ne bileyim ultra mega büyük şey mi ister dedim ama istemiyormuş. Bu güzel haber. Bir tane daha casing'im oldu mu? İkisi de olmuş. Mükemmel. Çok iyi. Şimdi ne kaldı peki? Geride Bronz gerim vardır diye düşünüyorum. kupur giyirmiş, kupur gerim olmayabilir. İki tane var. Ben bir 64'lük daha yaptıracağım. Geri takılı değil mi? Evet geri takılıymış. Şöyle attım. Ama orada olur. Kaybolmaz. 5 dakika 5 dakika falan sürüyor işte itemlerin kaybolması. Yer attığınızda o yüzden problem yok. Hocam data control circuit. Baya baya uğraştırıcı bir şey. Belli zaten baksanız. Abi bunu iridium falan istiyor. Data control. Kolaymış bu arada. 1 2 Ha Emerald Plate. Bu yönden şanslıyız çünkü şuradan Emerald Dust çıkıyor direkt şuradaki şeyleri geçiriyorum ya. Tamam bunların hepsi emerald plate olsun. Bata neden çıkıyordu ya? Sapirden mi çıkıyordu? Neyden çıkıyordu? Öyle bir şeyden çıkıyordu. Sapir dastan mı çıkıyordu? Neydi? Bir şeydi. Bir şeyden çıkıyordu. Böyle alayım olanını şimdi. Böyle atayım şuraya. Bize kaç tane lazımdı bu data control circuit'tan? Ona bakmam gerekiyor. 4 tane. Yani 8 tane lazım bana data control circuit. Değil mi? Aynen öyle. 1, 2, 3, 4. Ama 4 tane 4, 4, tarafında var. Mı? Evet 8 tane lazım. Çok güzel. 8 tane bu. Bu, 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 bu tamam. Bu, bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Eee... Olmuş mu? O da bitmiş. Köpürlerimizi da alalım. 16 tane köpür kıpırgi, kıpır gir yaptık abi. Her şey çok güzel şu anda. Pekala. Şimdi ne kaldı? Bu var mı lan? Bu vardır. var var işte. Şu. Tamam. Dur. Nedir var zaten içeride bir sürü. Latex ve molten steel. Bunları kendim koymam lazım Boş boşuna attım her şeyi. Aa 8 tane varmış zaten elinde. Neyse. Tanyum plate'lerimi de alayım. Hardened casing'lerimi de alayım. Başka neymiş? Aa dur şunu yap şunu burada yapacağız büyük bir ihtimalle ama. Şu ortadakini. Evet onu burada yapıyoruz. Bir iki tane tamam. Çok güzel. Evet şu anda tamamız. Sadece circuit board. Yani şu ve cam lazım buna 400 RF de yapabilirim diyor. Yani dur bakayım. Bu 50 RF. Oo, oo, wow. Bir dakika o zor muydu onu? O zor yapılan bir şey miydi? Bunu nereye koyabilirim? Ya biraz karışıyor artık burası. Bunu şöyle şuralara bir yerlere koyabilirim. Evet. Buna farklı bir şey yapmak lazım. Şöyle bağlayayım bunu da hemen şuradan şuraya. Evet. Elektriği geldi. 100 oldu şu anda. Aa dur şeyden de oluyor. Bak hatta şu bayağı etkili şu anda. Değil mi? Evet bu 100 veriyor. Bak bun bunu yapayım bir tane de. Ben bunun derdini anladım da. Alamamazlıktan geliyorum. Diyor ki. Bu diyor bana diyor çok hızlı geliyor diyor. Ben bunu yapamam diyor. Speed Factor 3 diyor. Faktör Factor 3 de ben yapamam kardeşim bunu diyor. O da ne, ne demek oluyor? Bak 3 tane bundan var diyor. Yani diyor ki bundan diyor çıkaracaksın diyor. Bana diyor şeyle kaçacaksın diyor. Neydi o? Depoda kaçacaksın diyor. Yani diyor Lapatron kristali yap kardeşim diyor. Beni ilgilendiren hiçbir şey yok diyor. Nasıl biliyorsan öyle falan yapamazsın. Benim istediğimi yapmak zorundasın diyor. Anladığım bu. Şimdi ben Lapatron Kristal yapmaya çalışacağım. Ama önden önce şunu bir koy şuraya. Heh. Sonunda yapabildiğim bir tane bundan. Baya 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 uzun sürdü. Ulan buna bağlanması gerekmedi mi? Bu gerçi şey değil. Niyese bir öyle öyle olması gerektiğini düşündüm. Yani şu arif kontrolün RF bağlanması gerektiğini düşündüm nedense. Yok kaga, olmuyor ya. Allah Allah ilginç ya. ya ol artık. Ol artık yeter. Speed Factor nasıl iki lan? Ha dur şeyle gitti onu kaldırınca tabi. Şu dokunmuyor ya. Şimdi bakalım. Şimdi oldu. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun artık yeter be. Sinirleniyorum ha. Aa oldu. Vallahi oldu. Şu pipes'ları çıkarınca oldu. Şükür artık erittik. Güzel. Stili bitti ama. Magma'yı yaparız. Oradan eritiriz artık kalanını da. Bir yapalım artık şu şeyi ya. Quest'i geldi. Quest'ini bir alalım. Nerede o? Bak bunu da almamışım. Bunu da ver. Aa, ver evet. Aa, nerede o magma crucible? Burada. Evet, yavaştan buraya da geçtik ha. Ne verdin sen? Machine casing mi verdin? Yo upgrade ne vermiş. Ne upgrade lan bu? Bilmiyorum ki. Ha şeyi upgrade'i galiba. Şunu upgrade'ini vermiş. Tamam okey. hadi bir yapalım magma karısı artık yeter. Zaten kalanın çok kolay. Kalan inanılmaz kolay. Var onların hepsi elinde. Bir tek bu mu yok? Bu ne be? Ya o kolay. Hemen şunu da yapalım. Şöyle. Evet. Ne istiyorsun? Gearbox. Gearbox'lar koymadın değil mi? Gearbox'lar bir koyayım hemen seri. Şimdi Gearbox'ları şöyle yerleştireceğim bu arada. Yani içeriye doğru yerleştireceğim artık gearbox'ları. Şuralarda bir şeyler koyacağız mecburen artık. Çünkü yetişmiyor. Şöyle yapıyor musun artık power upgrade. Ha seni power upgrade mi yok? al tamam. Okey. Artık oldu. Ee, bunu attık ve magma crucible. Bunu şuraya bir yere koyabilirim. Evet. Burası iyi. Ama bunun bir tık yukarıda olması lazım. Güç kablosu gerek. O zaman şöyle yapıyoruz. Şunu da kırıyoruz. Tamam. şu şekil. Tamam. Magma crucible koy. Enerjisi dolsun. Upgrade yapabiliyor muyum seni? Ha tamam. Upgrade de oldu. Güzel. Şimdi bir e, önce bir şey eriteyim. Steel. Ee, bir tane şunları eritebiliriz Steel'den. Ama mükemmel eriyor. Biraz yavaş ama eriyor. Bir şekilde eriyor sonuçta. Eridiğine şükredelim bence. Şunu alayım da biraz Steel'de depolasın buna. Artık kablolarımızı da geliştirebiliriz. Ee, şurası output giriş yok. Şu anlık yok. Bun, bunlar daha sonra başka bir yere taşıyacağım bunu. Artık nereye taşırım bilmiyorum ama. Tamam olduğunda mı Steel? Şimdi ben merak ettiğim şey şu. Ben bir tane daha yapmak istiyorum ya bundan. Bunu koyduğumda. Hmm. Hızlı mısın? Ha dur power upgrade alayım. Yapabiliyor musun yani? Yok gene yavaşsın. Ver şunu bir. <laughs> ya o kadar uzun sürdü ki ben bunu niye yaptığımı unuttum ya o derece. Bu ne? Üstürü yeni şey geldi. Full transporter yapmam lazım. Ve tabii ki bu da machine frame istiyor. <laughs> Allah'ım çıldırmalık. Otomatik tarla, otomatik hayvancılık. Artık bunlar bu arada yapabilir. Oh! Sen nereden geldin lan? Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya, buraya gel lan. Şeye bak. Şeriri mi dönüştürecek? Şu kapıları da değiştireyim ya. Enerji durumu ne alemde? Gayet yetişiyor şu anda. Fullüyor neredeyse. Mükemmel. Şu biraz sıkıntı olabilir. Ben biraz bizim arkadaşa bakayım da bir şey bulduysa onları bir yavaştan şey yapalım. Şu RF şeylerini kullanamıyoruz. Bir de atayım. dağıtayım. Bakalım bir ee, ne var ne yok. Aa gidiyor. Ne getirdin? O 5 tane diamond bulmuş. O bayağı bir diamond bulmuş. Vay. Helal be. O 120 tane demir alırım kardeşim. Çok lazım biliyor musun? Nikel ver. Ver ver şunları bir alayım. Sıfırlayayım bunları. 42 tane gold. Silver. Diamondlar da ver. Şurada varsa onları da alayım. Diamondlar da alayım. <laughs> tamam. Mükemmel. Hakikaten yetiştin. Aa alttaki ne yaptı lan? Alttakine bakmayı unuttum bak. Şuradakileri alalım da. Şunları komple bir erittirelim biz. Platinum galiba erimiyor diye hatırlıyorum. Bir bakayım. Erimiyor diyorum. Parçalanmıyordu galiba platinum. Aynen. Ee, diğer peridot. Peridot parçalanıyor. Hiçbir sıkıntı da olmuyor. Tamam. Diğerlerini parçala abi. Parçala Behçet. Ya şu şey abi. İlginç. Gerçekten ilginç. Burada neden doğdu onu da bilmiyorum. Aslında doğmaması lazım. Şurada doğdu mu lan? Var mı lan burada bir şey? Aman. Bakalım bir. Oo. Kömürler. Demirler sonunda be yaramış yani gerçekten tabi bunu ikinci tira geçirmek lazım bir sonraki turda biz onu 2'ye 3'e 4'e atarız 6'ya kadar atmaya çalışırım çünkü şöyle bir sıkıntı var ee, problem şu benim bunları direkt elde yapmam lazım artık yani yani o arabaya bel bağlamamam lazım Platinum al Platinyum olmuyor. Platinyumu direkt pişir abi. Uranyumlar da pişirsin. Bir de buna otomatik bir crafter yapmak şart bu arada. Öyle de bir sıkıntı var. Sebebi şu. Enerji yetişiyor yetişmiyor gibi bir şey oluyor ama. Şuraya bir bakayım. Uran durumu ne? O bitmek üzere. Ben en iyisi çarkol bitmiş. Sonraki bölümde enerji için bir şeyler daha yapmak lazım. Plant oil'imiz biraz az. Plant oil nerde, nelerden çıkıyordu? Bedroot, Popkins, Melon. Bedroot vardı bak bize var ya o Bedroot'ların hepsini ben şuraya batayım. Buradaki biraz biriksin. Şey tamamlanıyor da. Patates tamamlanıyor da. Şeyde sıkıntı yaşıyoruz ya. Plant oil'de daha az çıkıyor ya. Sıkıntı yaşıyoruz. Makine olarak değil üretim olarak sıkıntı yaşıyoruz. Onlara bir ayar verirsek güzel olur. Ayar versek dediğim. Oraya bir, bir iki tane daha şey koyarsam. yetiştirici koyarsam ondan. Ee, neydi ya onun ismi? Şurada da vardı bakayım. Garden kloş koyarsam daha güzel olur. Bence. Şu anki durumumuz ne? Şu bitti mi? Ama şu sıfırlanmasın da iyi bitmiş bu. Şöyle yaparız. Bunu bir tık yavaşlatırsak şöyle. Ama yavaşla hiçbir işe yaramıyor ki. Ucu ucuna yetiyor aslında şu anda. Tabi aşağıda bir de şey çalışıyor mesela. Öyle bir şey var. 788 mi? Nasıl 788 girişim olabilir ya? Çok az değil mi ya? Elektrik sistemini büyütmek lazım ya. Bayağı büyütmek lazım. E, 788 girişimiz var. Zaten o kadar da çıkışımız var. Usta. Ha. Ee, tamam. Durduralım artık. Yeter. Yani madenler biraz biriksin. Elektrik sorunumuz çözdükten sonra daha çok yaparız. Şu an onu biraz daha ihtiyacımız olan şeyler için kullansak daha iyi. Yoksa enerjiden patlayacağız yani. Böyle bir sıkıntı var. Şimdi de bunların bu belası var. Kraftlamamız lazım bunların hepsini. Bayağı bir maden çıktı şu anda ya. Daha birazını da diğerini atayım da hızlı hızlı olsun. Değil mi? Aa, machine frame'im var artı artık değil mi? Evet. Ee, artık şey de yapabilirim. Sonunda şunu. Neydi bunun ismi? Lün translocator mı? Transporter. Okey bu da hazır. Ne yok la? Kovan mı yok? Gerçekten kovan mı yok? Yani tek sorunumuz bu mu? Al yap. Sonunda be. Görev de tamamlandı. Ver abi Ken. Şimdi bunun çıkışını buna verirsek. Biz ne yaratacaktık? Ne için yaptık biz bunu? <laughs> ya o kadar uzun sürdü ki ne için yaptığımı unuttum yani. Jetpack yapacaktık değil mi? Signalium yapmak için yaptık. Şu işte bize lazım olan şey bu. Reston üreteceğiz bayağı bir. bunun şöyle şöyle atacağız. Bunlardan çok çok yapmam lazım magma magma bunlardan. Aa, magma bunlardan hakikaten bayağı yapmam lazım. Şaka maka uğraştırıcı yani. Ya bunlardan böyle 5-6 tane sistem dizip böyle onun içine takır takır atmam lazım. Şimdi buraya da kova lazım bana bir tane. Bitmek üzere ve ha bunun inputunu ayarlayalım. Tamam. Kova nereye gitti lan? Ha güç yok. <laughs> ha. Evet, doğru. Öyle bir problem var değil mi? Tamam ayarlar dur o kolay ya. Şimdilik şöyle bir bağlayalım. Bir tane bir signalum yapayım artık şu bölüm bitmeden. Artık craftlar o kadar zorlaştı ki. Kafayı yedirmedik yani. Ha elektrik varmış burada zaten. Ha çalışıyor şükürler olsun. Güzel. Bir tane bundan yaptık. Şimdi signalum nasıl yapılıyordu peki? Böyle. Silver, Cooper. Ve bir tane sonunda signalum. Sonunda. Ve bunu pişireceğiz. Ama burada pişmiyor. Nerede pişecek bu? Onu da bilmiyoruz. Bakalım onun için ne isteyecek bu arkadaş. Sen nerede pişiyorsun evladım? Arch Furnace'da da pişiyor. Magma Crucible. Wow. Arch Furnace. Yani bir sonraki bölüm Arch Furnace'a girişeceğiz ama ona git gitmeden önce bir tık sağlanmamız gereken şeyler var. Bir sonraki bölüm böyle ara işleri yaptığım bölüm olacak büyük ihtimalle. Elektrik sistemini güçlendirmek gibi. Ee, şu an düzen vermek gibi. Her neyse bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi abone olmayı unutmayın. bye-bye you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're responsible. too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take a stroll you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i wanna fucking do cause all these opinions and all these positions they come in in millions they blockin' you